Merhabalar değerli izleyiciler. Ayetler ve İbretler programımızın bir başka bölümünde yine birlikteyiz. Bu defa programımıza konu olan ayet Yusuf Suresinin sonlarında yer alan 105. ayet. Bu ayette Cenab-ı Hak bize şöyle buyuruyor. Göklerde ve yerde nice ayetler var ki insanlar onlara sırt çevirir de yanlarından geçer giderler. Göklerde ve yerde nice ayetler var ki insanlar onlara sırt çevirir de yanlarından geçer giderler. Kur'an-ı Kerim'in ayeti burada bizi göklerin ve yerin ayetlerine havale ediyor. Dikkatimizi bu noktalara çeviriyor. Çünkü ayet dediğimiz zaman ibret, belge, işaret, alamet, delil, hatta mucize anlamında kullanılan bir kelimedir bu Kur'an-ı Kerim'de. Ve Kur'an'ın ayetleri olduğu gibi kainat kitabının da, kainattaki çeşitli varlık safhalarında göğün, yerin, insan aleminin, hayvanlar aleminin, değişik alemlerinde kendilerine göre ayetleri vardır. Ve bütün bu ayetler Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ışığında incelendiği zaman bir anlam ifade etmeye başlar, dile gelir ve bize anlatacağını anlatır. Ne var ki biz Kur'an'a kulak vermediğimiz zaman veya Kur'an bizim hayatımızda gereken yeri işgal etmediği zaman Kur'an'la beraber kainatla da alakamız, bağlarımız yavaş yavaş kopmaya başlar. Ve biz Kur'an'ın ayetlerinden habersiz davrandığımız gibi göklerin, yerin, çeşitli kainat varlık mertebelerinin de ayetlerinden gafil bir şekilde yaşamaya başlarız. O ayetler her gün geçtiğimiz yollarda, aldığımız nefeste, karşımızdaki manzaralarda karşımıza çıkar, bize anlatacağını anlatır. Fakat biz sürekli şekilde o bize gelen o mesajları alıcılarımız vasıtasıyla çözümleyip de onlardan çıkarılması gereken anlamları çıkaramayabiliriz. Hatta çıkarma ihtiyacını da hissetmeyebiliriz. İşte onun için Yusuf Suresinin bu ayeti bize göklerde ve yerdeki ayetler konusunda gafil davranmama konusunda çok ciddi bir ikaz içeriyor. Şimdi bu ayetler nelerdir? Başka ayetler, Kur'an-ı Kerim'in daha başka ayetleri bunları da ayrıntılandırıyor. Mesela Bakara Suresinin bir ayetinde göklerin, yerin yaratılışı, gecenin gündüzün değişmesi, denizde insanlara faydalı şeylerle akıp giden gemiler, rüzgarların şekilden şekle girmesi, bulutlar, yeryüzünden bitkilerin çıkması peş peşe Aklından kullanan, akıl eden kimseler için birer ayet olarak zikredilir. Aynı şekilde Ali İmran suresinin sonlarında da aklını kullananlar, selim akıl sahipleri için göklerin, yerin yaratılışının, gecenin gündüzün değişmesinin birer ayet olduğu anlatılır. Başka yerlerde bazen bu ayetler çok ayrıntılı bir şekilde peş peşe sayılır. Mesela Rum suresinde 19. ayetten itibaren bakacak olursak böyle yeri ve göğü sanki Kur'an-ı Kerim'in böyle hallaç pamuğu gibi attığını, altın üstüne getirdiğini ve buradaki ayetleri birer birer gözümüzün önünde serdiğini görürüz. Birkaç ayeti burada okumaya çalışalım. O ölüden diriyi çıkarır. Yeryüzünde ölümün ardından diriltir. Siz de kabirlerinizden böyle çıkarılırsınız. Sizi topraktan yaratması da onun ayetlerindendir. Sonra siz birer beşer olarak yeryüzüne yayılırsınız. Hem cinslerinizden kendilerine ısınacağınız eşler yaratması ve aranıza merhamet ve sevgi vermesi de onun ayetlerindendir. Tefekkür eden bir topluluk için bunda ibretler vardır. Daha devam ediyor ayetler. Göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da onun ayetlerindendir. Bilgi sahibi olanlar için bunda ibretler vardır. Gece uyumanız, gündüz onun lütfundan rızkını aramanız da onun ayetlerindendir. Kulak veren bir topluluk için bunda ayetler vardır. İbretler vardır. Size ümit ve korku içinde şimşeği göstermesi ve gökten bir su indirerek onunla ölmüş yeryüzünü diriltmesi de onun ayetlerindendir. Aklını kullanan bir topluluk için bunda ibretler vardır. Bakın ayetler, ibretler, ayetler, ibretler bir arada bize sayılıyor ve bu ayetlerden gerekli ibretleri, öğütleri, dersleri çıkarmamız için bizim neye ihtiyacımız olduğu da sayılıyor. Düşünen bir bilgi sahibi olmak, düşünmek, kulak vermek, aklını kullanmak, tefekkür etmek, bunlar hep müminin özellikleri değerli izleyiciler. İşte bizim kainata bakarken, Kur'an'a bakarken olduğu gibi, Kur'an karşısında bir edep takınmamız gerektiği gibi ki son birkaç program üzerinde bunlar birkaç program boyunca bunlar üzerinde durduk. Kainat ayetlerine baktığımız zaman da işte düşünen bir kafa, hisseden bir kalp, gören göz, tefekkür eden zihin, uyanık ruh, bunlara ihtiyacımız var. Eğer bunlara sahip olmadan, aldırış etmeden kainata bakacak olursak, Bu okumamız gereken şeylerden hiçbirine bizim çıkarmamız mümkün olmaz ve Yusuf Suresinin o ayetinde geçtiği gibi sırt çevirip aldırmadan o ayetlerin yanından gelip geçen insanlar durumuna düşebiliriz. Tabii ki bu ayetlerin de doğrulanması, insan tarafından doğrulanması ve yalanlanması gibi iki şıklı bir durum söz konusudur. Tabii Kur'an ayetleri karşısında insanın durumu böyle olduğu gibi kimi insan vardır, işittik ve inandık der, kimisi de vardır, inkar eder. Kainat ayetleri karşısındaki durumumuz da böyledir. Kainat ayetlerinin doğru bir şekilde algılanabilmesi, onun ardından çıkarılması gereken dersler doğru bir şekilde çıkarılabilmesi için ise bizim için gerekli olan en önemli şey ona Kur'an'ın ışığında bakmaktır ki bu konuda eğer Kur'an'ın rehberliğinde bakılmazsa böyle bir bunu adeta bir alfabe şekline de temsil edebiliriz. Yani bir kitap, yazılmış bir kitap ne kadar büyük bir kitap olursa olsun okuma yazma bilmeyen, o alfabeyi sökmeyen bir kimse için hiçbir anlam ifade etmez. Kainat kitabını okumak içinde Kur'an-ı Kerim'in bize gösterdiği yollardan eğer haberdar değilsek veya bunlara göz kapamışsak veya inkar gibi Allah etmesin öyle bir tavır içerisindeysek bu kainattan da bilgi seviyemiz ne kadar yüksek olursa olsun doğru dersler çıkarmamız mümkün olmaz. Nitekim belli ayetlerde ehli kitaba ait bazı ikazlar vardır ki bunları aynı zamanda Bediüzzaman'ın İşarat-ı İcaz'daki bir nüktesinde belirttiği gibi ehli mektep olarak da anlamamız mümkündür. Zaten kitap okuma ve yazma demektir. Mesela Ali İmran Suresinin 70. ayet-i kerimesinde ehli kitaba hitaben şahit olup durduğunuz halde Allah'ın ayetlerini nasıl inkar ediyorsunuz buyurulur. Şimdi bizim de okuyan, yazan, bu kainattaki hadiselerden haberdar olan kimseler olarak gözümüzün önünde cereyan eden bu tevhid hakikatleri dururken bütün bunlar karşısında eğer insan inkara saparsa yine bu ayetin ve benzer ayetlerin elbette ki tehdit sınırlarına girme gibi bir tehlikeli duruma kendisine atmış olur. Fakat bizim yalanlama gibi bir durumumuz olmasa bile en azından gaflet sebebiyle pek iç açıcı durumda olmadığımızı da söyleyebiliriz. Çünkü bizim Zamanımızda özellikle yine bakışlarımız, bu zamanda bakışımız daha ziyade büyük işler dediğimiz ama kainat içerisinde hemen hemen hiçbir değer ifade etmeyen son derece küçük işler üzerine odaklanmıştır. Allah'ın ayetleri bize Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'ın sıfatlarını, isimlerini, fiillerini anlatan şu kainat ayetleri televizyon haber bültenlerinde, gazete manşetlerinde yer almaz. Ve biz de orada yer almayan şeyi çok büyük bir hadise olarak telakki etmeyiz. Ama Bediüzzaman Meyve Risalesi'nin dördüncü meselesinde olduğu gibi daha sonra Emirdağ Lahikası'nın çeşitli mektuplarında da bu dördüncü meseleyle ilgili olarak yazdığı daha başka mektuplarda sık sık üzerinde, önemli üzerinde durduğu gibi dünyanın asıl önemli hadiseleri bu hadiselerdir. Baharla yeryüzünün dirilmesidir. Gecenin gündüzün birbirini takip etmesidir. Göklerin ve yerin yaratılmasıdır. Bulutların bize yağmurları taşımasıdır. İlahir. Her gün gözümüzün önünde cereyan eden ama sadeliği ve basitliği ve bizden fazla bir fiyat istemeyişi yüzünden önem vermediğimiz bu muhteşem ayetlerdir değerli izleyiciler. İşte bugünkü programımızda da Yusuf Suresinin 105. ayetinin ışığında göklerin ve yerin ayetlerine şöylece çok kısa bir şekilde bir kuş bakışı nazar etmeye çalıştık. Bir sonraki programımızda tekrar beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.